Birincisi tabii şeyle ilgiliydi.
Konya Büyükşehir Belediyesi Meslek Edindirme Kursları Belediye Yetişkin Eğitimi Merkezleri Eğitmenlerinin Mülteci Uyumuna Yönelik Desteklenmesi Projesi kapsamında 6.sı düzenlenen uluslararası toplantıya ev sahipliği yaptı.
İşte ilk Konya'da, daha sonra Türkiye'nin birçok
2 gün süren toplantıların ilk günü Komek Ali Gav Mahmudiye Medresesi'nde, ikinci günü de Mümine Hatun Aile Sanat ve Eğitim Merkezi'nde gerçekleştirildi. Toplantıya Konya Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'ndan yetkililer, öğretim üyeleri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, sosyal hizmet uzmanları, KOMEK kursiyerleri, yöneticileri, eğitmenleri ve çalışanlarıyla iki Doğu iki Batı Uluslararası Öğrenci Derneği'nden yetkililer katıldı.
Konya Büyükşehir Belediyesi kooperasyon devam etmek istiyoruz.
Proje kapsamında mültecilerin ihtiyaçlarını ve haklarını anlamak, şehir hayatına uyum ve sağlık hizmetleri, sosyal becerilerin geliştirilmesi ve stres yönetimi konusunda rehberlik sağlanıyor. Proje çıktılarının Türkiye Belediyeler Birliği aracılığıyla tüm belediyelerle paylaşılması hedefleniyor.
On the top of the module you will be.